Aşkım, ne oldu yine? Neyin var?
Sevmeyecek beni Hazar. Biliyorum, hiçbir zaman sevmeyecek.
Kim?
Annen.
Aman aşkım ya. Ben de yeni bir şey var sandım.
Ya aşk olsun Hazar ya. Annen beni bir gün sever diye çok inanıyordum ama bugünkü yaşadıklarımızdan sonra çok zor vallahi. Artık ağzımla kuş tutsam bile sevmez beni.
Aşkım, sen çok mu üzülüyorsun bu duruma?
Ya tabii ki üzülüyorum Hazar, tabii ki o senin annen. Sevdim, aşık oldum adamın annesi. Onunla da en az senin kadar iyi geçinmek istiyorum.
Sen ne kadar güzel yürekli bir kadınsın öyle.
Güzel olmak değil, sevilmek istiyorum Hazar. Bak kalender babama. Her kızım dediğinde o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam sana. Asiye annem de onun beni gibi sevsin istiyorum.
O zaman sabredeceksin sevgilim. Yani benim pek bir umudum yok ama belki günün birinde bir mucize olur. O da seni sever.
İnşallah.
Bak, eğer istersen konuşabilirim annemle.
Yok, ha hayır Hazar istemiyorum. Senin arada kalmanı istemiyorum. Eğer sen konuşursan sonra ben şikayet etmişim gibi olurum, istemiyorum.
Peki. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Ay Şirin!
Ne? Koş, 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 koş.
Ya senin ne işin var burada manyak?
Gör işte, gör Şirin'i. Gör aşkından ne hallere düştüm. Kız sana olan sevdam o kadar büyük ki Kur'an'ıma bir yere sığmıyorum.
Şirin.
Baran?
Çek lan şunu. Ne oluyor burada?
Ya abi ben tam yatıyordum, bu manyak yatağın altından fare gibi çıktı.
Baran! Oğlum bak sen kantarın topuzunu iyice kaçırdın ha.
Dur lan dur! Allah'ıma Kur'an'ıma bilerek şey etmedim ya.
Oğlum senin ne işin var yatağın altında?
Lan gece gece içim ezildi. Tünelden mutfağa gidiyordum. E yolum şaşırmış buraya çıkmış. Tamam gidiyorum. Selametle.
<laughs> Ya çok komik bir adam değil mi ya?
Ya değil, değil ya. Çok korkuttu beni. Vallahi yüreğim ağzıma geldi ya.
Tamam tamam merak etme Şirin'im. Gelmez o bir daha.
Ya gelirse? Sizinle yatayım mı abi bu gece?
Saçmalama olmaz öyle şey Şirin.
Ya abi zaten kocaman yatağınız var.
Şirin.
Ya ne olur abi. Yenge, yenge lütfen. Lütfen. Sizinle yatayım ne olur.
Ya.
Şirin. Diyorum ki gidip divanda yatsana. Bak çocuk gibi gelip girdin aramıza ya.
Ya ya. Ya abi ben orada yatamam vallahi. Zaten çok korktum.
Ya abartma Şirin'im ya, abartma.
Ya Hazar bırak ya, kız korkmuş işte.
Tamam ya. Siz rahat rahat yatın, ben gidip divanda yatarım.
Oh. İyi geceler abi.
Uyu. Sinirlendirme abiyi.
<laughs> İyi geceler canım.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler aşkım.
<laughs> İyi geceler aşkım.